Herkese selam gençler. Ben Brutal. Bugün sizlerle beraber hesap tanıtım videosu çekeceğiz gençler. Şimdi çok konuşmak istemiyorum. Hemen hesap tanıtımına geçelim gençler. Öncelikle kasadan başlayalım. Evet arkadaşlar, saçlarımız gördüğünüz gibi böyle. Ben ama çok saç kullanmıyorum. Ya tavşanı kullanıyorum ya jokeri. Bu hesapta sevdiğim bir şey var arkadaşlar. Onu zaten üstlerde siz de göreceksiniz. Onu kullanacaktım ama video sürpriz olsun diye kullanmadım. Bu hesapta en sevdiğim arkadaşlar üst bu. Nereden o? Heh, bu 2018 adeti. Pantolonlarda da bu pantolon çok hoşuma gitti işte. Bu altımdaki, bunu giydim ama. Ayakkabılar da böyle gençler. İfadelerde işte kalp ifadesi bende yoktu. Bu ifadeyi de seviyorum. Bu ifadeyi vallahi çok bilmiyorum. Bu ifade güzel ama kuşanmadım. Bu ifade güzel aslında. Bu giriş var. Giriş de güzel. İşte koleksiyonda böyle beyler. Araçlarda bunu kullanıyorum. Motorlarda bunu. Şunu indirelim. Gördüğünüz gibi gençler. Profilde böyle yaptım. Bence uyumlu oldu, güzel oldu. Şimdi silahlara girelim. Silahlarda gördüğünüz gibi gençler. Of, bu AK çok güzel ya. Bu AK'yi seviyorum. Gördüğünüz gibi gençler skarlarımız böyle. M4, M14'lerimiz böyle, Grozlar böyle, FAMAS'larımız böyle, XM8'ler böyle. Bu An94 de güzel. AUG da güzel. Para fazladan çok seviyorum. Bu AC80 de güzel. UMP'ler güzel değil. MP5 güzel. MP40 da güzel. Ben zaten MP40 bende de vardı ama benimki 4 levelde, bu 3. Thompson da güzel. Vektörde Makon da güzel. M1014 çok güzel değil gençler. İsabetli, bu daha iyi. İşte saçlarımız da güzel gençler. Yeterli bence bu desenler, yeterli gençler. Benim hesaptaki desenlerden daha iyi ama her türlü. Çünkü benim hesapta desen hiç yoktu.
Buz desenleri de böyle gençler. Benim hesapta 4 tane vardı. Buz deseni çok yoktu. Şu elimize silah alalım. Sonra arkadaşlar alttan başlayalım. Lava girelim. Hiper kitaplarda gençler 3 tanesi açık ama hepsi bir level. Bunu tamamlamaya çalışırız. Efsane kitap, kıyafetlerde de FF Galaxy var. Açık olan. Sonra profile girelim beyler. Bakalım profilde neler var. Benim o bir hesap 48 levelde. Bu 70 leveli çok yakın. O yüzden daha hoşuma gitti. Ziyaretçilere bakalım. Bu benim hesap bu arada gençler. En üstteki Irex. Eski hesap işte. Şu an arkadaşlar takas ettik gençler. Tanımıyorum çocuğu da. İyi bir çocuk. Onu emin olabilirsiniz. Bakalım başka ne gösterelim. Kız setlerini de göstermeye gerek var mı ya? Kıza bu arada ben de bakmadım ha. Kızlar da böyle gençler işte. Çok da göstermeye gerek yok. Direkt hemen böyle bakıp geçsek yeterli. Ben de bir tık böyle işte bakıyorum da alıcı gözüyle. Çünkü ben de hiç bakmadım. Oy krampon giy abla. Kız da böyle gençler. Aa, bu var mı? Saçı var mı bunun? Saçı yok gençler ya. Gözü de güzel bunun ama. Yok, bunu takalım. Hemen güzel bir şey tutalım gençler. Kız setlerinden de çok. Oo bak güzel. Şu paçaları kötü ya bunun. Şort giyek bence. Ayakkabıya da bir topuklu gider. Böyle de güzel aslında. Böyle güzel oldu gençler. Arkadaşlar videoda burada bitti işte, daha gösterecek bir şey yok. Videomuzun sonuna geldik. Allah'a emanet olun gençler. Eklemek isteyenler de Aydın burada. Gördüğünüz gibi Aydın burada beyler. Ekleyebilirsiniz. Seviyorum, videoyu beğenip kanala abone olarak bize destek olabilirsiniz. Allah'a emanet olun.